Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty Mobile'de yeni saldırı silahı KILIÇBALIĞI ile oynayacağız. Hemen size silahın tipini göstereyim arkadaşlar. Silahımızın tipi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Biraz değişikmiş tipi. Değişik. Bu arada arkadaşlar bu silahımızın farklarından biri silahımızın kendine ait bir dürbünü var. Zaten şöyle de göstereyim, görüyor musunuz bilmiyorum. Zaten elde duruşunu göreceğiniz için dürbünü de göreceksiniz. Kendine ait bir dürbünü var ve silahımız M16 gibi sıkıyor. Onu da söyleyeyim. Hasarımız 24, isabet 46, aralık 46, atıcısı 75, 71, mobiliyat 65 ve kontrollerimiz 33'müş arkadaşlar. Ben zaten size de daha demin nasıl olduğunu söyledim silahımızın. Silahımızı almak istiyorsanız arkadaşlar savaş biletini 21 kademeye gelmeniz yeterli. Ücretsiz bir ödül olduğu için size direkt veriliyor. Şimdi gelelim oynanışına. Silahı size bir gösterelim. Uzun zamandır yani saldırı silahlarına bir M16 farklı. Hepsi otomatik yani direkt ya M16'da otomatik diye sayılıyor da aralık vererek sıkmıyor. Sadece M16 öyle sıkıyor. Bu silah da ikinci oluyor yani. Bıhara falan vardı da onlar farklı. Neyse. Saldırı silahı olarak diyorum zaten. Hadi hadi hadi. Burayı ya bu map'i de hiç sevmiyorum ya. Evet, dürbünümüz böyle oluyor arkadaşlar. Şu sayı çıksaydı daha rahat görürdünüz de. Bu 2x mi 4x mi ne la bu? Lan birden elim kaydı. Gene de öldürdük ya. Neyse. Ben genellikle dürbünlü oynamadığımı biliyorsunuzdur. Tercih etmiyorum dürbün. Ya dürbün yerine farklı bir aparat takabiliyorum çünkü. Gerek duymuyorum. Bu arada kurşun bitme pek sıkıntısı olacağını düşünmüyorum bu silahta. Zaten hani ben de diyorum ne oluyor ya? Sen bombacı mısın oğlum? İntihar falan etmeye mi çalışıyorsun? Adam üstüme koşuyor, sıkmıyor. İntihar bombacısı herhalde. Ne diyorlar? Neyse. Ne bereketliymiş ha. Oğlum ben şu evi bir ziyaret edeyim ya. Bu ne diyor? Selamun aleyküm. Allah. Allah'ın selamını alırım dedi. Aleyküm selam dedi de. Yok, evin dışarısı daha güzel bence. <laughs> O neydi öyle ya?
Ne şarjör değiştirme falan mı? Şunu basayım ya. Bu arada bu bence takımlı oynarken daha mantıklıdır. Yani bu operatör becerisi. Ben onu öldüreceğim. Allah. Allah Allah. Manyak mısın oğlum? Bir ara oyun kafayı yedi. Neyse. Gel gel. Seni kafaya taktım oğlum, seni bulacağım. Abi ben dürbün ne ya? Dürbün sevmiyorum ben ya. Dürbünden nefret ediyorum ya. Ya bak evet, daha demin mesela yakın mesafeden sıkmadığımız için daha rahattı da. Ne yapıyorsun sen? Cam mı basıyorsun oğlum? Kit mi var bu oyunda? Çok oyunculu oynuyoruz. BR sanlardı. Gerçi BR'de de kit falan kalmadı. Kalkan basıyorsun. Ben şarjör değiştirmeden oynamak istiyorum ya valla. Oğlum bu ne ya, ben şarjör değiştirince vuruyorlar beni. Yok lan, arkamdan da vuruyorlar. <laughs> Ben bunun önümü göremiyorum ki. Aa, oyun bitti mi? Bunun yeni farkında olan ben. <laughs> Geç ya, kendimizi mi bilmiyoruz? Ben vurdum, evet doğru. <laughs> Ben dürbünü hiç sevmedim. Bu arada kötü değil, ben şey sevmiyorum. Hiçbir silahda dürbün kullanmıyorum. Yani işte kah uzak kah yakın. Sadece sniper'da. Onda bir zahmet kullanayım yani. <laughs> Değil mi? Nişangah dürbünsüz sniper hiç kullanmadım çünkü. Öyle bir şey yok. Gerçi nişancı silahlar dürbünsüz sayılıyor. Ben mesela nişancı silahlarını daha çok seviyorum bundan. Dürbüne gerek yok abi. Adam dürbünsüz yapmış. Ne güzel. Neyse. Silahımız bu şekilde arkadaşlar. Ben silahı beğendim. Bence alınabilir bir silah. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.